Bak bu abla ne diyor? İsrail hapishanelerinde tutuklu kalan Filistinli kadın gece yataklarına bağlanmış on bir on iki yaşındaki çocukların çığlık seslerine uyandım. Defalarca o çocuklara tecavüz ettiler ve o çocuklar hala orada. Bazı elin gavurlarına bakıyorsun, merhamete gelmiş, rahmete gelmiş, vicdana gelmiş. Bu pedofilli sapıkların ürünlerini boykot ederken Müslümanım diyenler bu pedofilli sapıkların ürünlerin reklamını yapıyor. Bana izah etsene, sende nasıl bir iman var ki elin gavurunda olan rahmet, merhamet, vicdan senin imanında yok. Bak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir mümin profili çizmiş. Müminler diyor birbirlerini sevmekte, merhamet etmekte, şefkat göstermekte bir beden gibidir. Bedenin bir uzvu rahatsızlandığında diğer organlar uykusuz kalarak, ateşlenerek o acıya ortak olurlar diyor. Hani biz bu acının neresinde ortağız? Allah dostunun birine soruyorlar, ismini unuttum. Diyorlar ki din nedir? Diyor ki tek kelime, din haddini bilmektir diyor. Allah Azze ve Celle bu dünyada haddini bilmeyenlere ahirette nasıl had bildirdiğini Kur'an-ı Kerim'e yazmış. Allah haddini bilen kullardan olmayı nasip eylesin bize.